Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Aslı Atal ben, yaşam koçu. Ee, nasılsınız diyorum öncelikle. Hepinizin iyi olmasını temenni ediyorum. Dünkü videomuz biraz yarım kaldı. Jüpiter gelip böyle bir masayı dağıtınca e, yarıda kesmek zorunda kaldım. Dünkü açılımın devamını bugün götüreceğiz arkadaşlar. Ee, yeni gelen kişinin ne iş yaptığını, nasıl bir kişilikte olduğu açılımı biraz yarım kaldı. Bugün oradan devam edeceğiz. Öncelikle tekrardan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz için de ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Ve açılıma başlayalım diyorum. Sesim için kusura bakmayın, biraz boğazlarım kötü. Havalar malum. Evet. Hayatınıza yeni gelen kişinin mesleği, kişiliği, yaşam tarzı, kendisi nasıl biriymiş? Kartlardan biraz mesaj alalım. Tekrardan teyit ediyorum arkadaşlar. Dünkü açılımın devamıdır. Bugünkü izle, bugünkü videoyu izleyen arkadaşlar dünün videosunu da izlerlerse eğer ki tam anlamıyla açılımları kavrayabilirler. Evet, hayatınıza yeni gelecek kişiler kamu, kamu dairesinde çalışıyor olabilirler. E, asker, polis, e, memur, daha çok asker, polis e, bir göstergesi var. E, ama kamu dairesinde memur da olabilir, e, güvenlik görevlisi olabilir. Ne bileyim, arşivle, dosyayla, evrakla uğraşan bir kişi olabilir. Gayet e, dengeli, kendinden emin, e, kılı kırka yaran, öyle her şeyi hemen balıklama atlamayan, e, kendinden emin bir duruşu olan, e, stabil, e, maddi manevi durumu yerinde olan e, bir kişiden bahsediyoruz. Yalnız şöyle bir e, durum var arkadaşlar. Burada küçük bir mesaj veriyor bize. E, yani ona karşı olan bir saygısızlık, ihanet, bir e, yalan dolan olduğu takdirde bıçak gibi şak diye kesip atabilecek bir kişiliğe de sahip diyebilirim. Emek vermeyi seven, e, Değnek Prensi'nin de gelmesiyle beraber emek vermeyi seven, libidosu yüksek, e, duygulara önem veren, biraz konforuna, rahatına düşkün e, bir kişi olma olasılığı çok yüksek. Verdiği duyguların karşılığını alamadığı takdirde e, kendini duygusal anlamda çok boşlukta e, hisseden, kendini kötü, kötü hisseden biriymiş. Biraz bu kişi de geçmişte takılı kalmış diyebilirim ama gelecek kişiler de bir yıkımdan, bir evlilikten e, bitirip gelen kişilerin olma olasılığı çok yüksek.
Duygusal iletişimi seven, kendine güvenen, aynı zamanda da hisleri ve rüyaları net olup çıkan bir kişiden bahsediyor bize burada. Çok bir şeylerin askıda kalmasından, bir şeylerin net olmayışından çok hoşlanmayan bir kişiden bahsediyor bize. Burada yine dünkü açılımda da çıkmıştı. Bu dünkü açılımın da zaten bugünkü açılım devamı olduğu için üç ay içerisinde gerçekten bu kişinin karşınıza somut bir şekilde e, gelmesinden bahsediyor arkadaşlar bize. Şimdi kişinin ne iş yaptığını üç aşağı beş yukarı kimliğini, kişiliğini burada çözmüş olduk. Peki bu kişi size geldiğinde, size geldikten sonraki süreçte neler yaşatır veya ne yaşayabilirsiniz? Tekrardan bir daha soralım. Evet, yeni gelecek kişi. Sen benim hayatıma girdiğinde bizi olası süreçte ve yakın zaman içerisinde neler bekler? Biz seninle nasıl bir ilişki yaşarız? Nasıl bir e, flörtüm olursun, sevgilim olursun, eş mi olursun? Artık hani bana ne sunarsın, e, ne yaşatırsın? Bunları bize bir aktar bakalım. Rabbimin bana verdiği duru görümle ve kartlarımın enerjisiyle, evet, bunların mesajını da alalım arkadaşlar. Katina'yı almak istedim. Katina'dan açalım altına. Evet. Öncelikle bu kişi hayatınıza geldiği takdirde e, çiçekler kartıyla sana mutluluk, umut ve güzel günler verebilirim diyor. <clears throat> Çok pardon, özür dilerim arkadaşlar. Kale gibi arkanda sağlam olur. Dört dörtlük bir hayat sunarım. Dört dörtlük duygularımı sana e, yansıtırım diyor kişi. E, yalnız bize bir üç aylık bir zaman süresi vermişti ya. Dünkü videoda da bugünkü videoda da verdi aynısını. Bu kişinin bir takım şu an maddi manevi sıkıntıları olabilir. Şu diyor, başımdaki bulutlar bir dağılsın. Zaten kadersel olarak hani ben senin karşına çıkacağım, hayatına gireceğim. Veya siz onun karşısına çıkacaksınız. Ee, şu bulutları bir dağıtayım etrafımdan, kara bulutları diyor. Maddiyatımı bir düzelteyim. <clears throat> Sana gerçekten güzel bir hayat sunacağım. Dört dörtlük bir hayat sunacağım. Ee, terslikler ve bu zamana kadar olan bütün kötü durumları artık arkamızda bırakıp yeni bir hayata, yeni bir doğuşa e, geçmeye hazırlanın diyor kartlar arkadaşlar. Yani bu kişi geldiği zaman buradan aldığımız mesaj ve notlar şudur ki size dört dörtlük bu zamana kadar e, belki de içinde bulunamadığınız dört dörtlük bir hayatı sunacak. Duygusal anlamda belki e, çok yıprandınız, yoruldunuz, duygularınızı ifade edemediniz, istediğiniz sevgiyi alamadıysanız eğer artık ilahi kaynaktan sen bunu hak ediyorsun diyerek kişinin dört dörtlük size duygularıyla, maddiyatıyla geleceğinden e, ve kale gibi sağlam bir hayat sunacağından bahsediyor kartlar bize. Kartlar çok güzel geldiği için üzerine tekrardan kart çekip e, enerjiyi bozmak ve açılımı bozmak istemiyorum. Her ne olacaksa gerçekten e, bütün hayrına olsun e, arkadaşlar, sizin hayrınıza olsun diyorum. Bir arkadaşım ikidir üçtür yazıyor. İş için bir ufak açılım yapabilir misiniz diyor. O arkadaşımı da es geçmeyeceğim. İsmini şu an tam hatırlamıyorum ama tamamen niyetimi ona alıyorum. İşsiz olan arkadaşlar, işinden ayrılmış olan arkadaşlar. Çok özür dilerim, boğazlarım çok kötü. İş arayan arkadaşlar için de küçük bir hemen videonun arkasına bir açılım ekleyeceğim. Evet, niyet ediyorum sevgili kartlarım. Şu an beni dinleyen, işsiz olan arkadaşlarım, iş arayan, işini değiştirmek isteyen kişiler için bize ne gibi mesajlar verirsin diyorum. Hemen ufak bir açılım yapacağım arkadaşlar. Şimdi çoğu arkadaşımız iş yerinde bir yalan dolan ihanete uğramış olabilir, arkasından bir iş çevrilmiş olabilir, yapmadığı bir iş üstüne kalmış olabilir. Üzülerek de olsa, istemeye istemeye de olsa e, iş yerinden ayrılmak zorunda kalmış veyahut kalacak olabilir. Şu an için bu askıda kalsa da ilerleyen zamanlarında, zamanlarda pardon, iş yerinden ayrılmak zorunda kalacak. E, bu arkadan çevrilen işler tamamen e, bir bayan tarafından olabilir. E, burada balık, yengeç, akrep, bu kişi su grubu olma ihtimali çok yüksek. E, o kişi tarafından bir manipülasyona, bir e, stratejiye, bir arkadan iş çevrilen gizli saklı olayların gün yüzüne çıkması ve e, sizleri bu durumda sıkıntıya sokmasından e, kaynaklanıyor olabilir. Üzerinizdeki müdürünüzdür, amirinizdir, üst rütbedeki kişilerle e, biraz ters düşmüş, biraz soğuk enerjiler çalışmış olabilir. Peki sevgili kartlarım, e, kolektifimdeki iş sıkıntısı yaşayan arkadaşlarıma yeni bir iş kapısı olacak mı? Yeni işlerinde nasıl olacak?
Bakın arkadaşlar, e, iş yerinizde alacağınız, e, bu zamana kadar hak ettiğiniz bir tazminat olabilir. Bununla alakalı bir mahkemelik sürece girme olasılığınız var. Zaten e, bu durumla alakalı ters düştüğünüz, e, fikir ayrılığına düştüğünüz bir tartışma yaşadığınız dönemden geçiyor olabilirsiniz. Evet, bir şeyler yıkılmış. Evet, istemeye istemeye de olsa iş yerini terk ediyorsunuz ve işten ayrılış gözüküyor. Sizin için şu an büyük bir yıkım gibi gözükse de e, her yıkımın arkasında yeni bir başlangıç vardır. Bu konuda hiç üzülmeyin. Zaten bulunduğunuz yerde sizin için çok hayırlı e, olduğunu söyleyemeyeceğim. E, çok sinirli, öfkeli olduğunuzdan burada bahsediyorsunuz. Hak ettiğimi alamadım, hak edişlerimi alamadım ve bundan dolayı bir öfke yaşıyorum diyorsunuz. Hiç üzülmeyin, e, hiç strese girmeyin, öfkelenmeyin. Güneş üzerinize doğuyor. Güneş kartı geldi. Bir arkadaşınızın vasıtasıyla yeni bir işe başlama olasılığınız var ve girdiğiniz iş size gerçekten şifa gibi gelecek. Belki de bu zamana kadar bulunduğunuz iş yerinde çok sıkıntılar yaşadınız. Tam kendinizi anlatamadınız, hakkınızı alamadınız gibi gibi durumlar yaşanmış burada. Ee, dediğim gibi çevrenizdeki samimi olduğunuz bir arkadaşınızın önerisiyle veya bir yardımıyla başka bir işe geçiş yapacaksınız. Ve orası size şifa gibi gelecek. Hak ettiğiniz hakkınızı alacaksınız. Daha çok parlayacağınız, daha çok kendinizi gösterip öne çıkacağınız e, iş teklifleri yolda diyebilirim. Her ne olacaksa bütün hayrına olsun diyorum. E, gerçekten tekrardan yorumlarınız ve beğenileriniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar lütfen. İyi akşamlar diliyorum.